Salih Omurtak
Evet. Sen onu gördün müydü dede?
gördüm.
Hmm.
Bizim şeye geldi.
Nereye?
Çalıştığımız, mevzi döktüğümüz yere geldi.
Ha, İstihkam.
Bitlis'te.
Bitlis miydi, Siirt miydi o zaman? O?
Bit, Bitlis o Siirt'te inşaat yok.
Ha, Bitlis değil mi? Hmm, Bitlis'te vardı.
Bitlis. Yanımıza geldi bir çalışırken.
Hmm.
Geldi indi şey etti böyle. Sordu. Bu mevzinin hattı nereye dedi, yani mevzinin ateş edebileceği hattı sordu yüzbaşıdan.
Hı hı.
Nereye ateş edecek bu dedi. Efendim şu gördüğün boğazdan bu yana şey altında dedi. Kontrol altında. O boğazdan geçen zırhlı vasıtaları bu yana geçirtmeyecek.
Hmm.
Oradan mevzinin ateş yeri ora. yirmi dört mevzi döktük.
yirmi dört. Hmm.
Ertesi senede otuz altı döktük.
Hı hı. Başka bir şey sormadı mı Salih Omurtak?
Başka bir şey sorduğumuz şu durmadı, şey demiş, teftiş olacak mı askerler demiş de.
Hmm, fazla da durmadı herhalde.
Ya inşaatta çalışan askerin neyini teftiş edeceğim demiş.
Hmm.
Binmiş arabaya gitmiş. Hani biraz ya, şeydi ya, acemi yani bura.
Hı hı.
Onun teftişine geldi zannetmişler. İnşaatta çalışıyor bize. İşte acemiydik o zaman. Tümen komutanla bizim yüzbaşı Vasfi Sertdemir asker ve öbürleri gidince, hani izine gidince bizim emsallar şeyde üç ay izin falan olunca çalışacak adam kalmamış.
Hmm.
Usta erler terhis olmuş, izine gitmiş, bilmem nesi olmuş, ne olmuş. Adam kalmayınca Vasfi Sertdemir Bitlis, Siirt'te, Bitlis'teyiz o zaman, bir yazı yazmış, o göndermiş. Demiş efendim, üç ay izin, suresi izin, böyle böyle taburda asker kalmadı. Ben yirmi dört mevzinin neyine, kimine dökeceğim ben demiş, kimine yaptıracağım filan demiş.
Hmm.
Bırak demiş, mevziyi bırak.
Hmm.
O tümen komutanı.
Hmm.
Bırak mevzi yapmayı, inşaat al demiş, işçiyi demiş.
Hmm.
Askeri inşaat al, o mevziler bitecek demiş. Kışın, talimi de kışın yapsınlar demiş şeyde.
Hmm.
Bir baktık, haber geldi. Biz yakınız Bitlis şeyine,
Hı hı.
on sekiz piyade alaya yakınız şöyle, onların emrinde talim ediyoruz. Talim de onların emrinde. Bir baktık, çödürün haydi sakla, sökün çadırları, sökün, sökün, ne, ne olur? Biz taburun yanına gideceğiz. Bitlis'e. Han var orada, Papşın Hanı. Papşın Hanı'na gideceğiz, orada ustalar orada çalışıyor, orada yatıyorlar handa. Gideceğiz orada, haydi haydi, tamam, sökün, sökün. Yerleştirin işe. Duyduk, öğrendik, anladık ki bizim çavuşlar Ereğli'de, Konyalı ya, çok samimi konuşuruz. Bütün gelen emirlerden haberim var, okurum. Okurum ben gelen. Zaten onlar yazıhanede oturur, taburun yazıhanesinde.
Hmm.
Başka kimse olmaz. Yazı yazarlar, işte cüzeler neyse de. Öylelikle gördüm.
Gördün.
Adam da öyle şey demiş, hani komutanım teftiş yok hadi gidelim deyince komutanım askeri teftiş yapmayacak mı demiş.
Hmm.
Onu, o zaman dediler öyle duyanlar. Yahu demiş inşaattaki askerin neyini teftiş yapacağım demiş.
Hmm.
Alın demiş. Alın zaten de tamam demiş. Yaptılar, yaptık, yaptık. Karın altında yaptık mevzileri.
Hmm.
Arife gün bütün bölüklere on sekiz piyade alayı, diğer bağlı birlikte neyse derede iz, su gider.
Hmm.
İzin verdiler Arife günü as, askere.
Hmm.
Herkes millet derede çamaşır yıkıyor, yıkanıyor. Derenin boyu bütün asker bize yok. İnşaattayız. Bize bırakmadılar tatil Arife günü. on beş Ekim miydi neydi o zaman? Bayram Arifesi. Netice oldu, akşam oldu. Yattı, sabahtan kalktık ki kar bayağı yirmi beş santim kar yağmış gece.
<laughs> Hmm.
Tamam dedik. Gündüzdekinden rahmet falan yağıp duruyordu.
Hmm.
Kara çevirmiş. Gülüştük, tamam dedik, iyi olmuş. Bu, <laughs> bugün bayramı bize serbest derler gayri.
<laughs>
Kar ya, var, var kar.
Gülüştük, oynaştık. Saat dokuza doğru bilmem geldi gelmedi. Üsteğmen onlar şehrin içinde yatıyorlar subaylar.
Hmm.
Askerin yanında değiller.
Hmm.
Onların ev tutmuşlar. O evde şeyleri var. Lojmanlarda yatıyorlar. Bir baktık Üsteğmen ata binmiş. Çıktı geldi. Bölük çavuşuna dedi. Nöbetçi çavuşuna. Tavuş içtima etti dedi. Çavuş bir düdük çaldı.
Hmm.
Tabur içtima. İçtima oldu. Üsteğmen Ahmet Çavuş sen on kişi al filan yerdeki mevzide çalış.
Hmm.
Yapılacak işlerde. Mehmet Çavuş sen on kişi al filan yerdeki mevzide çalış. Çalıştır çalış yani. Ana. Ha biz dedik Üsteğmen oraya gelince atılan sevindik.
Hmm.
Dedik Üsteğmen bak bayramlaşmaya geldi bizimle diye sevindik.
<laughs>
<laughs> Üsteğmen bayramlaşacak diye sevindik, yani ardından Ahmet Çavuş, Mehmet Çavuş sen on kişi al filan yere git. Sen on kişi al sen filan yere git. Sen onbaşı sen filan yere git. Yapılacak yerlerin inşaatında çalışacak.